Allah'ın adının yazdığı pankarttan rahatsız oldu, açılmasını engellemek için elinden geleni yaptı. Mezuniyet törenindeki skandal akıllara 28 Şubat'ta yaşananları getirdi.
Bilgisayar ve
İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi'nin mezuniyet töreninde bir grup öğrenci En'âm Suresi 162. ayetin yazılı olduğu bir pankartla sahneye çıktı. Ancak de ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir pankartı bazı öğrencileri huzursuz etti. Ne olduysa fotoğraf çekimi sırasında oldu. Bir grup öğrenci pankartın önüne geçerek engellemeye çalıştı.
sahnenin arkasındaki merdivenlerden kuvvetli alkışlar.
Öğrenciler pankartın görünmesi için yukarı kaldırınca bir kız öğrenci nefret dolu yüzünü tam anlamıyla gösterdi. Pankarta eliyle müdahale ederek aşağı çekti. Pankartı kapatıp indirmeye çalışan gruba bazı öğrenciler de sloganlar atarak destek verdi.
Evet.
Görüntüler Türk demokrasi tarihine kara bir leke süren 28 Şubat zihniyetini gözler önüne serdi.